Russian Mafia Compilation diye almışım buradan. Bu ne ya? Ben bunu niye almışım ki liste? Hayda.
AMG GT mi o?
Bilmiyorum ama çok fazla silah var. Gereksiz fazla var hakikaten. Ben bunları kendi şeyim için almışım ya. Penis haritası. Türkiye'nin penis boyu ortalamaları. Böyle bir video varmış. Hadi bakalım. Silah ban sebebi değil. Silah kendin yayında çıkarıp gösterirsen ban sebebi. Lan bakalım, umarım İzmir'den iyi bir rakam çıkar şimdi.
Adım Zelal. Kendimi trans kadın olarak tanımlıyorum. LGBT artı hakları aktivistiyim. Bağımsız aktivistim. Seks işçiliği savunuculuğu yapıyorum. Hakları savunuculuğu yapıyorum. Benim yaptığım seks işçiliği türü Laçavari lubunyaların çarka çıkması. Seks işçiliği türüm biraz farklıydı. Ben çarka çıktığım zaman, yola çıktığım zaman gerçek bir seks yapmıyordum. Oral seks yapıyordum. Sakso çarkı oluyordu.
<laughs> Sakso çarkı. <laughs> O ne demek lan? Sakso çarkı ne demek?
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Lübunya ne demek?
Lübunya ne demek bilmiyorum. Ne demek?
Kadın öyle dedi ya. Kadın dedi ya Lübunya.
Anlamadım herhalde. Lübunya dedi, sonra sakso çarkı dedi işte.
Zaman gerçek bir seks yapmıyordum.
Bunu mu diyorsun?
Oral seks yapıyordum. Sakso
Yo, kadın dedi ya hani ben Lübunya savunuculuğu yapıyorum diye. Onu dedim.
He. Yazmayın <laughs> Google'a. Yazmayacaktım ben de zaten. Aklıma bir geldi gitti sonra.
Ben bakarım, dur sen. Dur.
çarkı oluyordu.
Bu hani abone gelince çark çeviriyorlar Twitch'te. Onun gibi bir şey mi lan bu sakso çarkı? Ne bu? Bilmiyorum harbiden.
Mesela
Atıyorum çete şuymuş.
Kadınsı tavırlı erkek eşcinsel.
Aynen.
Kadınsı tavırlı erkek eşcinsel. Okey, anladım.
akşam saat 5 gibi 6 gibi işim bitiyordu üniversitede, fakültede. Saat 8'e 9'a kadar arkadaşlarıma takılıyordum. 9 gibi hava karardıktan sonra 11-12'ye kadar Vatan Caddesi'nde Akgün Otel'in önünde bayağı otobüs durağına dikiliyordum. Arabalar geçiyordu, geliyordu, alıyorlardı. İşte arkadan ilişkiye girmiyorum, sakso yapıyorum diyordum.
Lan meme ucu silah translar seks zenci pipisi saho ban yemek için elinden geleni yapyon.
Oğlum ben video izliyorum sadece. Ne var bunda? Dur bir.
Benim hesaplamalarıma göre kabaca yani günde ne kadar yapıyordum, haftada kaç gün yapıyordum falan, bunu aşağı yukarı ortalamasını alarak seks işçiliği yaptığım süre boyunca yaklaşık 3500 tane erkek penisi gördüm.
Wow, ben bu iyi rakam lan harbiden. Tanesinden ne kadar acaba?
İstanbul bir Türkiye mozaiği ve her türlü insanla tanışabiliyorsun İstanbul'da. Dolayısıyla benim ana çalışma alanım Vatan Caddesi'ydi. İnsanlara şunu soruyor.
Vatan Caddesi İstanbul'da mı?
Dolayısıyla
İstanbul'da olanlar var. Neresi burası?
Evet. Evet, İstanbul'da.
Benim ana çalışma alanım Vatan Caddesi'ydi.
Bayağı kalabalık bir yer.
İnsanlara şunu soruyorsunuz. Adın ne? Nereli? Adın ne? Ne iş yapıyorsun? Nerelisin?
Adın ne? Ne iş yapıyorsun? Nerelisin? Genelde bunlar soruluyormuş.
Bu nerelisin çok kafamda yer etmeye başladı. Nerelisin, nerelisin, nerelisin? X kişisi şuralıyım dediği zaman aa, onun siki şu kadardır. Bunun işte bu kişi buralıyım dediği zaman aa, onun siki bu kadardır, kalındır, erken boşalıyordur gibi böyle.
Aa, Allah Allah, istatistiğe bak lan, çok enteresan ha. Aa sen Konyalı mısın? He falan gibi. Çok saçma. Ama var demek ki. Hadi bakalım.
Tamamen kişisel deneyimlere dayalı bir şeylerim var.
Bu arada örnek olarak verdim Konyalıları. Konyalıları seviyoruz. Dur bakalım.
Kalındır, erken boşalıyordur gibi böyle. Tamamen kişisel deneyimlere dayalı bir şeylerim vardı. İstanbul LGBT'de Ebru Kırancı vardı. Ebru anne deriz. Türkiye'nin seks haritasını çıkar, Türkiye'nin sik haritasını çıkar falan diye duruyordu. Bir gün iş yerinden boş Türkiye haritası götürdüm bir
<laughs> Türkiye'nin sik haritası. <laughs> Niyeyse çok komiğime gitti. Türkiye'nin sik haritası.
arkadaşın evine.
Sanki böyle hani İç Anadolu bölgesinde yeşil sikler yetişir. Yeşil sikler kısa ve kalındır. Antalya yöresinde ise kırmızı uzun ince sikler yetişir. Acıdır <laughs> falan. Sik haritası.
Bir gün iş yerinden boş Türkiye haritası götürdüm bir arkadaşın evine. Boya kalemleriyle falan. Hani renklendirerek, kalınlık ve uzunluk skalası yaparak, çeşitli yorumlar katarak sik haritası çıkardım.
<laughs>
Ben bunu renk renk ayırdım.
Sik haritası.
Sarı
Lan sikmik göstermeyin şimdi ha. Sik haritası deyip böyle. Ha tamam.
13-14 santim. Turuncu 14-15.
Lan İzmir hala gelmedi. Güzel yerden başlıyoruz ha.
Böyle pembe gibi bir renk var. O 15-16.
İzmir hala yok. Güzel.
Yeşil 16-17.
Arttır. Güzel.
Mavi 17-18 ve kırmızı 18
Güzel. Oo. Bir İzmirli olarak şu anda yine İzmir kırmızı. <laughs> Yine 18 artıyız. Yine tarzımızı ve farkımızı sik haritası üzerinde de <laughs> konuşturduk. Şu anda gurur duydum İzmirli olmakla. Soner de İzmirli bu arada, haberiniz olsun kızlar. Devam ediyorum.
üstü dedik. Uzunluk skalası böyleydi. Kalınlık skalası yaptım. Şehir
Ah siktir, şimdi kalınlığa geldik ama bir daha var.
merkezlerine nokta koydum.
Ah iyi.
Küçücük
Küçük noktalar ince, orta noktalar orta, büyük noktalar kalın. Bak İzmir'e bak. Hem kırmızı hem kocaman kalın. Ulan ben neymişim be?
noktalar hem küçük yani ince similyalar.
Lan şurası neresi lan? Şuralar. Hem sarı hem böyle bit kadar. Ne buralar nereler? Yazık bunlara ya. Biraz ucundan verebilirim. <laughs> İsteyenler varsa. Nereler buralar oğlum? Yozgat, Isparta, Balıkesir. Arkadaşlar kendinizi kötü hissetmeyin.
Kendinizi kötü hissetmeyin. Bana bir telefon, halledeceğim derdinizi.
Orta noktalar daha orta. Bu şey değil, bilimsel bir şey değil. Hani kimi şehirden 2-3 tane beraber olmuşum, kimi şehirden 10-15 tane.
Tabii canım, bilimsel değil.
Biz bunu derneğimizin sayfasında tam olarak şöyle paylaştık. İşte sevgili aktivistimiz Zelal yıllarını vererek 3500 denek üzerine gerçekleştirdiği deneyimlerini sizinle paylaşıyor. Bu çok yayıldı. Türkiye'nin her yerindeki lubunyalar beni buldu falan.
Güzel bilgi ha.
Gökhan.
Altta şey var ya, seçim haritası gibi ya.
Aynen, kadın seçim haritası gibi etrafı doldurmuş ya.
Aynen.
<chuckles>
Amasya'nın orta, Ankara orta, Antalya. Ardahan kalın.
Hava durumu gibi.
<laughs> Ardahan bugün 18 santimin üzerinde görünüyor. Antalya ise 17-18 santim civarlarında gezinecek. Öte yandan Amasya'nınkiler 14-15 santim arasında ince bir kalınlıkta güne başlıyorlar.
Hatta laçolar, böyle erkekler falan.
<laughs> Hava durumu gibi var. Ya da seçim sonrası.
Bunu çok ciddiye alıp böyle gerçek bir araştırmaymış gibi böyle sanki Okey'in sponsorluğunda ya da işte <laughs> Durex'in sponsorluğunda yapılmış bir araştırmaymış gibi.
Evet arkadaşlar, bunlar tamamen bir kişinin, bir hanımefendi ya da bu kişinin işte videodaki 3500 kişi üzerindeki tecrübelerine dayalı bilimsel olmayan tahmini verilerden oluşuyordur.
Böyle çok ciddiye alıp ya ben Batmanlıyım
Ciddiye almayın. Ha aynen, ben Batmanlıyım. Bak ne diyor bak.
senin sponsorluğunda yapılmış bir araştırmaymış gibi böyle çok ciddiye alıp ya ben Batmanlıyım seninkine uymuyor benimkisi falan gibi böyle kendi penisinin boyuyla benim haritamı kıyaslayıp falan böyle itiraz edenler oldu.
Aynen.
Efsaneler vardı. Burun, baş parmağı, bilmem ne, boy, fiziksel hiçbir alakası yok.
Yok.
Nelerden neler çıkıyor, nelerden neler çıkıyor. Türkiye'nin ortalaması 12.98 bu arada.
13 diyelim. 13 santim ortalamamız varmış chat.
Bu benim araştırmam değil. Bu prezervatif firmalarının yaptığı bir araştırma bu. Dünya ortalamasının çok altında Türkiye ortalaması. Avrupa
Aga be. Dünya ortalamasının altında. Bir de hep deriz ya, biz Türk'üz, şöyleyiz, böyleyiz. Türk'ün gücünü göster ona. Sen önce kendi çüküne bak, değil mi?
firmalarının yaptığı bir
Başkasınınkini görmeyen kendisininkini telefon direği zannedermiş diye bir laf var. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. İşte o hep bundan kaynaklanıyor.
araştırma bu.
Az biraz araştıralım, öğrenelim.
Dünya ortalaması çok altında Türkiye ortalaması. Avrupa'da da ortanın da altında Avrupa'da.
Yazık bize.
İzmir, Ardahan, Kars, Iğdır ve Ağrı'yı hem kırmızı hem
Kalın.
ortası kocaman. Şey de öyle mesela. Trabzon, Gümüşhane, Bayburt, Erzurum, Van bunlar da mavi aslında. Bunlar da çok aşağı kalır
El siki görmeyen kendisininkini keser sapı sanarmış. O da aynı laf, aynı şeye geliyor, aynı anlama.
bir yanı yok bu taraftan. Arada bir Rize Artvin var. Ama mesela benim Gürcü deneyimim oldu. Gürcistan'da da
Pistir o pis. <laughs> Gürcü deneyimi. Gürcü hamsisi.
uzun mesela. Kafkas halklarının büyük olduğunu düşünüyorum ben.
Olmadı. Küçüktür o.
Yani Kürtlerin de fena değil bence.
Şurası zaten hani Avrupa'nın da şey derler ya, çatısı derler ya, bence sikti de çatısı burası.
<laughs> Sikte çatı. Anlatışı çok komik ya. Sikte çatı burası. Sikin çan eğrisi.
Ben hani Avrupa'nın da şey derler ya, çatısı derler ya, bence sikti de çatısı burası. <laughs> Böyle açıklayayım.
Güzel açıklıyorsunuz. Teşekkür ederiz.
Milliyetçiler kuduracak.
<laughs> Milliyetçiler kuduracak. <laughs> Ey Allah'ım ya. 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 Ummadığın taş baş yararmış.
<laughs> Milliyetçiler kuduracak. Küçük sikliler şu tarafa doğru geliyor böyle. Büyük şehirlerde çok ortalama. İstanbul ama çok büyük, çok küçük çıkıyor karşımıza. Ama küçük şehirlere baktığım zaman bu Bolu'ydu, Zonguldak'tı, Bartın, Bilecik, hiç iddialı bir şey çıkmıyor buralardan.
Abla İzmir'den bahset biraz ya.
Edirne, İç Anadolu, Konya buralar. Konya'da tabii ki elbette mesela benim hayatımda gördüğüm en büyük simile Konyalıydı.
Benden bahset. Similya ne? Çükü mü? Hayatımda gördüğüm en büyük similya Konyalıydı dedi. Similya ne demek? Pipi. Peki.
Konya'da tabii ki elbette mesela benim hayatımda gördüğüm en büyük simile Konyalıydı.
İlk kez duyuyorum öyle dendiğini lan.
Ama hani istatistikleri değiştirecek kadar bir şey yapmıyor mu? Ne demişim Konya'ya? 14-15 santim demişim. Haritamı bilen birileri masada oturuyoruz mesela yüz yüze bir yerde. Sen nerelisin? Atıyorum Şırnaklıyım. Zelal ne, nasıl bununki falan diye. Neyi sorduğunu anlayamıyor. Ben işte söylüyorum ince uzun kalın erken boşalır <laughs> falan diyorum böyle. Çocuk dönüyor falan, vallahi bildi falan yapıyor <laughs> böyle.
Vay.
Böyle şeyler oluyor böyle. Yani biraz daha hani böyle masa sohbetlerinde ortamı şenlendirmek
Güzel yetenek. İnsan sarrafı. Değil. Ne sarrafı olduğunu söylemeyeyim sandım.
için kullandığımız bir şey oldu tabii ki bu. Bu özellikle Antep, Urfa, Adıyaman, Elazığ çevreleri belki biraz. Buralardaki penis boylarıyla ilgili değil ama şununla ilgili bir tespitim var benim. Atıyorum 10 tane 15 tane Urfalı'yla beraber olduysam hepsinin erken boşalma problemi var.
Urfalılar. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Biraz tecrübelenin ya. Urfalılar sakin olun. Heyecan yapmayın. Urfalı var mı aranızda? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Tane 15 tane Urfalı'yla beraber olduysam hepsinin erken boşalma problemi var. Ya da Anteplilerin.
Urfalılar GG.
Ben bunu şuna yoruyorum.
Antepliler GG. Fazla baklava yiyorsunuz o yüzden.
Muhafazakarlık. Çünkü ergenlik çağlarında mastürbasyon yapılmasına izin verilmeyen çocuklar tırnak içinde hani İslami inançlara göre rüya yoluyla boşalıyorlar.
Buna kamyon devirmek, rüyalanmak, Duvara çarpmak gibi şeyler de denebiliyor.
O yaşlarda boşalmaları gerekiyor ve mastürbasyona alışık olmayan bedenlerde de erken boşalma sorunu baş gösterdiğini düşünüyorum ben. Bunu hissettiriyorlar bana.
Kısacası diyor ki ergenliğinizde utanmayın, çekinmeyin, 31 çekin diyorlar.
Mesela muhafazakarlıkla erken boşalma sorunu
Tam tersi değil mi? Hayır. Ne kadar 31 çekersen o kadar bu duruma mastürbasyon yaparsan bu kadar bu duruma alışırsın ve işleyen demir ışıldar mantığıyla o derece o konuda kendini geliştirirsin. Yapmazsan eğer o tabaka böyle şey olur, kötü olur yani. Senin için iyi olmaz. Urfalı olursun sonra bak. Kadının anlattığına göre.
gösterdiğini düşünüyorum ben. Bunu hissettiriyorlar bana. Mesela muhafazakarlıkla erken boşalma sorunu paralel olduğunu düşünüyorum. Birbiriyle doğru orantılı olduğunu düşünüyorum. İç Ege, İç Anadolu falan buralar çok iddialı bölgeler değildir böyle. Hani çok küçümsemeyeyim ama böyle sırıtıyorlar Batı Karadeniz falan.
Ya Ege'den bahset canım. İzmir'den bahset.
Ben bunu mesela şöyle gördüm. Faşizmle penis boyu eğer erkeklik satıyorsanız aslında sikiniz küçüktür falan gibi böyle <laughs> bir geyiğe vurdurmuştum. Çok tatmin eden yerler de var mesela.
İzmir.
Erzurum, Ağrı, Kars, Iğdır. Buralarda iddialıdır.
Allah Allah.
Sürprizlere açık olun diyorum buralarda. <laughs>
Sanki iddia kuponu veriyor ha. <laughs> Sürprizlere açık. Partnerinin cinsel tatmini için penis boyunun önemli olduğunu düşünenlerin oranı %62.4. Chat, siz ne düşünüyorsunuz? Boy mu önemlidir, işlev mi önemlidir? Yani büyük mü olmalıdır, kalın mı olmalıdır, heybetli mi olmalıdır yoksa kişi silahını kullanmayı iyi mi bilmelidir? Aa, bizim chat kabul etmiyor bu şeyi.
Ben yorum yapmayacağım.
Ben dur, Soner niye konuşmuyor yazıyor amına koyayım, ne demiş? Önemli bu arada. Soner de katılıyor %62'ye. Soner de %62'nin içinde. Ben ikisinin paralel çalıştığını düşünüyorum bu arada. Yani şu kadar pipiniz varsa istediğin kadar onu iyi kullan. Nereye kadar? Yani boyu heybeti önemli bence. Ama tabii boyu heybeti iyi diye de çok iyi olacak anlamına gelmiyor. Onu da tecrübeyle yerini kapatman lazım. O yüzden ikisi de bence çok önemli. Yani birinden birini seçecek bir soru değil bu bence.
Mesela arkadaşlarım ısrarla Batman Mardin'in öyle bir deneyim vardır Lubunyalar arasında. Batman Mardin beni hep hayal kırıklığına uğrattı. Öyle söyleyeyim. Belki kendi yaptığım haritayı bile değilleyen bir sonra.